Beni böyle çileli bırakma, bedelini öde kurdun kalbi. Beni böyle çileli bırakma, bedelini öde öde kurdun kalbimi bir hasar açtın ki çaresi yok bedelini öde kırdın kalbimi bir hasar açtın ki çaresi yok bedelini öde kırdın kalbimi sen de acı şey, Çaresiz derde düş Gez bayır bayır ne yaparsan yap Umrumda değil ama bedelini öde Kırdın kalbi sen de acı çek Yan cayır cayır çaresiz derde düş Gez bayır bayır ne yaparsan ya umrumda değil ama bedelini öde kıldın kalbi parayla sakın bu sevgi değeri yok canını öldür kendi Maz bu sevgi Değeri yok canımın Öldür kendini Bir özürle iflah olmaz ki bu deli Bedenini öde kırdın kalbi Bir özürle iflah olmaz ki bu deli bedelini öde kızın kalbi sen de acı çek, yan cayır cayır çaresiz derde düş gez bayır bayır ne yaparsan yap umrumda değil ama bedelini öde Kırdım kalbimi Sen ne güzel Yan cayır cayır. Çaresiz Dedeniz Gez bayır bayır